Ey mümin kardeşim, ey günahkar kardeşim, senin ruhunu ve yüreğini yakan günahların mı var? Geceleri uykunu kaçıran günahların mı var? Ruhunla ve yüreğinle Rabbine yönel. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim de. Rabbimizin mağfiretinin çok geniş olduğunu, sadece günahları affetmediğini, günahlarını örttüğünü, o günahlar yerine sana ecirler vereceğini, şayet sen istiğfarda samimiysen, Allah'a yönelişte samimiysen. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, müminin kalbine yakın olan en güzel ve en önemli isim ve sıfatlardan biri de El-Gafur'dur. El-Gafir'dir, El-Gaffar'dır. Üçü yaklaşık aynı anlama geliyor. El-Gafir normal günah işleyip tevbe edenler için, El-Gafur vel-Gaffar çokça günah işleyenlerin de Allah'tan mağfiret dilerlerse Allah'ın onların günahlarını affedeceği, onları örteceği, onları muhafaza edeceği, onların affedeceğini bizlere bildirir. Kardeşlerim, yüreğini yakan günahların mı var? Unutmadığın büyük günahların mı var? Seni sıkıntıya sokan, adeta üzerinde büyük bir siklet oluşturan günahların mı var? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu kutsi hadisine kulak ver. Rabbimiz Celle Celaluhu, Yebne Adem, ey Adem oğlu, lev eteyteni bi kurabil ardi hataya. Eğer yerler dolusu, yer ve gök arası dolusu günahlarla bana gelirsen, sonra bana tevbede, istiğfarda bulunarak gelirsen, af dilersen, eteytuke bi kurabihel mağfira. Ben de o yer ve gök dolusu sana mağfiret, bağışlanma, af getiririm. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sadece günahlarını affetmekle kalmıyor. Aynı zamanda günahlarını örtüyor ve o günahlarını hayırlara çeviriyor, iyiliklere çeviriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu "Ulaike yubeddilu seyyiatihim hasenat ve kânallahu gafûran rahîmâ." Allah o tevbe eden, o kendilerini ıslah eden, günahtan geri dönenlerin kötülüklerini iyiliklere tebdil eder. Çünkü Allah çokça gafurdur ve çokça merhamet edendir. Gafur kelimesi kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de sadece gafur elli yerde geçiyor. Rabbimiz adeta kafamıza vura vura günahlarla onun huzuruna gitmemek için, tevbe etmek için, gafurun, mağfiretin, istiğfarın müminin sıfatı olması gerektiğini bizlere hatırlamak için Kur'an'ın her sayfasına neredeyse bu ismi koymuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oturduğu bir mecliste yüz defa Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim derdi. Rabbim senden bağışlanma diliyorum. Rabbim senden af diliyorum. Bakınız değerli kardeşlerim, kulaklarınızla değil kalbinizle şu ayeti dinleyin. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. De ki ey nefislerine çokça zulmeden, günah işleyerek kendilerini helak eden kullarım. La taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Subhanallah. O kadar güzel bir umut ki Allah bütün günahları affeder. Kim seninle Allah arasına giriyorsa, kim Allah'ın seni affetmeyeceğini söylüyorsa, kim senin bu günahlarla helak olacağını söylüyorsa, bil ki o şeytanın adamıdır. Allah bütün günahlarını affeder. Yeter ki sen istiğfarında samimi ol. Onun için değerli kardeşlerim, Estağfirullahel azim derken sadece dilimizle değil, ruhumuzla, kalbimizle bunu söylememiz gerekiyor. Rabbimiz böyle bir istiğfarı tevbe edeceğini söylüyor. Ve inni legaffarun. Allah diyor ki ben bağışlarım, ben örterim, ben kapatırım, ben affederim, kötülüğünü iyiliğe çeviririm. Kime? Limen tâbe ve âmene ve amile salihan. Tevbe eden, pişman eden, salih amel işleyen, thummehtada. Sonra da hidayet yollarını tutanları. Onun için kardeşlerim, istiğfarda bulunmak bizim için nasıl ki denizde boğulan bir insan için can simidi mesabesindeyse bizim de içinde istiğfar o şekildedir. Rabbimize bolca istiğfarda bulunalım. Yolda, evde, arabada, sofralarımızda, evlerimizde bolca istiğfarda bulunalım. Estağfirullahel azim diyelim. Rabbimizin ne zaman ve nerede bizleri affedeceğini biz bilemeyiz. Ve asla umutsuz olmayalım. Bakınız Rabbim inne rabbeke vasi'ul mağfire. Allah'ın mağfireti çok geniştir Allah diyor. Subhanallah. Bir defa değil, iki defa değil. Vasi'ul mağfire. Onun için senin ruhunu ve yüreğini yakan, kemiren günahların varsa estağfirullahel azim, estağfirullahel azim de. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.
Allah.